Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Fatih Ligi'nde tekli rank ile karşınızdayım. Peki Fatih Ligi'nde nereye atlayacağız? Fatih Ligi kaç puan verir? Fatih Ligi'nde kalmak ne kadar mantıklı? Fatih Ligi'nde kalıp sıralamaya kassam puan verir mi falan gibi düşünüyorsan bu video tam senlik. O yüzden aşağıdan bir like bırakarak destek olabilirsin. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bildirim açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Ve ayrıyetten ise sen bu videoyu izlerken yine biz büyük ihtimalle canlı yayında olacağız. Nimo TV'de canlı yayın yapıyorum. Gelmek istersen Nimo TV'ye aynı ismimi yazarak bulabilirsin. Zaten yorumlarda ve açıklamada Nimo TV'nin linki var. O zaman hızlı bir şekilde gideceğimiz yere doğru gidelim. Şurası kaç metre abi? Gelen olabilir ya. Buraya gelen olur. Ben şuraya gideceğim. Şöyle 2300 metre azıcık daha gideyim. Paraşütümü açtım. Ve bitti. Bu kadar. Şu an oyunu bırakacağım. Aşağı indiğimizde görüşürüz. Şöyle bir yandan da aşağılara bakıyorum. Araba falan görürsem ineyim de alayım diye de sanırım göremeyeceğim. Ha, bir tane buggy gördüm. Okey. Şu buggy'yi alırsam güzel. Güzel güzel güzel. Şu buggy'yi alıp buradan kaçacağım. Bu eve gelenler olabiliyor. Eskiden rank kastığımız için bu evlerde buraya artık bayağı atlayan oluyor ya. Oğlum buggy'de desen yok değil mi? Ama yok, bir an desen var sandım. Adam bırakmış falan. Güzel, kaç topuk. Evimize geldik. Hadi bakayım loot'a başlayalım şimdi hızlı bir şekilde. İlk silahımız pompalı. Pompalıyı var ya böyle acayip bayılıyorum. Hani çıksa da oynasam adamların kafasına kafasına vursam diye ama gel gör ki olmuyor. Sadece pompalı yani. Başka bir şey olmuyor pompalıdan. Bir de M16 verdi. Yani klasik M16. Bu aralar oyun M16'yı bayağı çoğaltmış. Hani her yerden M16 çıkıyor abi. Her yerden. Yani bilmiyorum oyun bilerek mi bu kadar M16'yı arttırdı, artık kimse kullanmıyor diye ama hani her girdiğimiz sağdan soldan bütün evlerden M16 çıkıyor abi. Bir tane Uzi buldum. Okey, pompalı yerine şunu alayım da bari adam falan görürsem. Aa, silahım tarıyor. Hemen vurmalıyım <laughs> falan diyeyim, ne yapayım başka. Ya en azından pompalıdan iyidir şimdi Uzi yani. Hani mantıken iyi bence. Pompalıyla tek atana kadar Uzi'yle da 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 yapıp adamı vurmak varken güzel. Aha, UMP buldum. Bak UMP çok tatlı bir silah abi. Bu yeni sezonda falan bayağı bir hani güncellediler UMP'yi. Artık hani adamları vuruyor, yıkıyor, kırıyor abi böyle. Çok tatlı bir silah oldu. Güzel. İlk silahımı buldum. Şimdi yelek yok bende. PUBG abi bana yelek ver. PUBG abi yelek yelek. Lütfen. Bak beni kırma, bir kere de bir kere de ver ya. Hadi. Hadi canımın içi bak. Bak hadi. Biz seninle eski dostuz bak. Eski dost dedim, 4 yıllık dostuz. Hadi buz diyarı vermemiş olabilirsin ama bir tane yelek verirsin herhalde. Yani bilmiyorum, oyun eski hesaplara buz M4 de vermiyor ya. Çıldıracağım, 4 yıl oldu hala buz diyarı çıkaramadım. Çıkarsam yükselteceğim tek silah buz diyarı çıkmıyor. Bak PUBG bana buz diyarı çıkart, ben de UC'ye basayım yükselteyim hadi. Geç, şu an ben sandık açılımı yapmıyorum ki, buz diyarı nereden geldi?
PUBG abi yelek ver. PUBG abi yelek. Yelek abi yelek. Ya yelek yelek. Alo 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 alo, yelek yok mu yelek? Alo. Pist. Abi şey. Dur senin kafana vurayım da yeleğini alayım. Bir yeleği alayım abi ben. Bir yelek bir yelektir. Şimdilik de şunu alayım. Önden bir ses duyduk abi, bir dakika. O Toros'un sahibi sıkıntı çıkartacak da o değildi, gene bana yelek çıkmadı ya. Abi çıldıracağım. Yelek yok. Ya yelek yok, yelek. Vallahi yelek yok. Adamlar karnıma bir vuracak. Aha 3 yelek. Sonra aa ölüyorum. Aa. Bak bir yelek de burada varmış ama bir level. Ya biri 3 biri 1 hani. Eyvallah eyvallah, teşekkürler teşekkürler. Kalp kalp kalp. Şimdi şu arabama binip topuk. Okey, alanın ortalarına doğru geldik. Şimdi ben kendime güzel bir yer almam lazım ki bu aldığım yerde başıma bir bela gelmesin. Yani çünkü şu an ölürsem bir eksi 40. Hadi eksi 30 diyelim yani Fatih Ligi'nde kimse de bu eksiği yemek istemez bence ki yemeyelim. Müsait mi abi? Sanırım dolu, içinde araba mı vardı? Görmedim ama neyse, ben riske atmayacağım. Burası boş mu abi? Sanırım boş. Tamam, yerimizi bulduk mu? Bak bu. Acaba. Ne sürpriz diye biri çıkmayacak değil mi bak lütfen. Öyle sürpriz yapmayın. Şimdi ben birazcık burada yatayım, alan bir belirlensin, ona göre hareket ederiz. Şu anki yerim çok güzel çünkü alanın ortasında mis gibi yer aldım. Hiç de harekete gerek yok yani. Alo. Lan. Öyle işte adam. Ya bir şey diyeceğim, ne oluyor? Ben gidiyorum abi, ben oynamıyorum. Mermim yok, bir şeyim yok. Ben oynamayacağım, ben gidiyorum abi. Benim mermi sıkıntım var. Alana girme sıkıntım var. Bu maçı ne yapacağım hiç bilmiyorum ki vallahi. Bir yandan mermi bulmam lazım. Oy oy, çok sıkıntı çok.
Silahta da tutamak yok diye ne kadar çok sekiyor M7 ya. Burada bana ya hani tutamak yok da abi, bahanem hazır şimdi. Tutamak olsa biliyorsunuz yani ben M7 6x atarım. Jeton. Pompalı. Abi bana bir silah lazım, mermi lazım. Şu buggy içeri koyak da başına bir iş gelmesin diyeceğim. Karşı ev dolu. Kar deniyor oradan bile. Şöyle koyalım be. Bu evde kar 98 biri var. Şöyle bir geçebilir miyim şuraya? Vallahi geçtim. Bu adam çok iyi, çok iyi. Kaç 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 kaç. Hocam mermi mermi mermi. Abi bunda da bir şey yok. Bu da fakir. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Hop kaçtım valla. Oğlum. Ya niye tutamak yok sizde ya? Evdekinde asmır var zaten. Manyak gitmiş asmır almış. O silah nasıl vuruyor bilmiyorum. Çok değişik bir tepmesi var zaten. Abi canı yok, canı yok. Mermi de yok benim. Benim acil o karşıdan mermi almam lazım, acil. 20 saniye, 20 saniyede mermi almak. Koş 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 koş. Direkt çatıya. Abi tutamak olsa var ya alacağım killer. Zaten ben biliyorsunuz normalde şeyi sevmem. 3x'i sevmeyen biriyim. 6x oynarım. Ne bileyim abi yani benlik değil ya. Vallahi. Kaç. Atla atla atla, alan öldürecek yoksa. İn git. Şuna ne oldu? O da ağaca vurdum manyak. Valla canım gitmese bu kadar durur seni vururdum ama valla çok gidiyor ya. Bayağı gidiyor. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Bir şeyler oluyor. Aha yılan. Şşt, yakışıklı ne yapıyorsun? I am Lord. Bir yılanın ölümü. Vallahi yaşıyorum burada. Can basayım.
Bomba nereden geldi? Yanımda yılan var. Vallahi yanımda bir yerde yılan var. Sen yat abi, ben gidiyorum. Vallahi sen yat yat. Nerede yatıyorsan yat. Ben yokum, gelmedim buraya. Yanlış biliyorsun. Sen yat abi yerinde. Alanı verdiği yere bak ya. İşte yakışıklı, seni ezeyim mi? Vallahi ezemedim, dur. Abi arkamdan sıkma. Yanlışlıkla oluyor böyle şeyler biliyorsun. Ben bilerek seni ezer miyim ya? Canım yok. Yat şuraya. Lütfen kimse beni görmesin lütfen lütfen lütfen. Vallahi benim bir suçum yok ya. Yani bizonlu var arkamda. Bizon ne alaka oğlum? Ben şunu azıcık bir büyüteyim abi. Çok küçük geliyor bana. Kullanamıyorum. Arabanın orada bir şey vardı. Nerede bu? Azıcık vurdum ya. Şimdi ben ne yapacağım? Bir yerde. Ya yapma ya. Uzisi varmış ya. Oy, artı 18. Çok güzel vurdu Uzi ile valla. Ve agalar, Fatih Ligi'nde bu kadar kile, 6 kile ikinciliğe artı 18 puan aldık. Bence çok güzeldi. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG videolarında görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.